Sevgili dostlar merhaba, bir yayınla yine birlikteyiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Avrupa yanıyor. Kıta genelinde ardı ardına sıcaklık rekorları kırılıyor. Eşi benzeri görülmemiş sıcaklıklar Avrupa genelinde orman yangınlarını da patlattı. Yangınlar artık hem daha güçlü hem de kontrol edilmesi daha güç. Orman yangınlarındaki artış oranı bu yıl %87'yi buldu. Neredeyse iki katına çıkmış. En çok etkilenen yerler ise Güneybatı Fransa, Hırvatistan, İtalya ve İspanya. Komşumuz Yunanistan'da da yangınlar oluyor ama geçen yılki kadar değil. Bu yıl Türkiye'de çok ciddi bir şekilde orman yangınlarından etkilenmeye devam ediyor. Son 1-2 haftadır özellikle batı bölgelerinde ciddi orman yangınları yaşanıyor. Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde sıcaklık rekor düzeylere çıktı. Üstelik bu bölgelerde sıcaklık değerleri son yıllarda mevsim normallerinin zaten 10-12 derece yukarısında seyrediyordu. Hırvatistan'da, Macaristan'da termometreler gölgede 39,9, yani neredeyse 40 dereceyi gördü. Bunlar Hırvatistan için, Macaristan için normal değerler değil. Sıcaklıklar Avrupa dışında da ekstrem düzeylerde seyrediyor. Kanada'da sıcaklık rekorları kırıldı. Irak'ta ısı 50 derecenin üzerine çıktı. Bu yıl Nordik ülkeleri Kuzey Kutup Dairesi çizgisinde bile 30 derecenin üzerinde sıcak günler yaşandı, yaşanıyor. Havada bir gariplik var ama uzmanlar alışın buna diyor. Artık yeni normal bu. Örneğin Grantham Araştırma Enstitüsü'nde politika direktörü olan Bob Ward bu yazda son dönemdeki her yaz olduğu gibi dünya genelinde aşırı sıcaklıklar açısından olağanüstü geçti diyor. Her yıl olağanüstü geçince artık olağanüstü de olağan hale geliyor. İtalya'da 16 şehirde birden sıcaklıklar kırmızı çizginin üzerinde ve 4 yaşında bir çocuk sadece sıcak çarpması nedeniyle hayatını kaybetti. Bu şekilde çok sayıda insanın, ihtiyarların, bebeklerin, bazı kalp hastalarının öldüğü tespit ediliyor. Fakat toplam rakam şu anda mevcut değil. Çok sayıda insan sıcaklar nedeniyle hayatını kaybetti. Uzmanlar bu yaz yaşanan sıcaklığın yoğunluğundan ziyade yaygınlığının ve uzun süre ile hayatı vurduğunu söylüyor. Yani sıcaklıklar çok çok sıcak olmaktan ziyade hem çok geniş bir alanı etkiliyor hem de süresi uzun sürüyor. Hani 3 gün sıcak olsa, 3 günde serin geçse insanlar bir nefes alacak. Ama 3 gün sıcaklık 5 gün, 10 gün, 15 gün sürünce hem tabiat hem de insan doğası buna dayanamıyor. Fransız meteoroloji uzmanlarının verdiği bilgiye göre Fransa'da 1947 yılından bu yana yaşanan 51 sıcak hava dalgasının yarısından fazlası son 15 yılda yaşanmış. Bu da havaların nasıl ısındığının açık kanıtı. Avrupa çapındaki sıcak hava bitki örtüsünü kuruttu. Tarım alanlarına zarar verdi. Bilim adamları iklim koşullarının yeni durumunu Molotov kokteyli olarak tanımlıyor. Molotov kokteyli. Avrupa Birliği yangın bilimcileri bu haftanın hava durumunu aşırıdan çok daha aşırıya şeklinde tanımladı. Yani mevcut ekstrem koşullar önümüzdeki birkaç gün içerisinde daha ekstrem koşullara dönüşecek. Sıcak daha da sıcak olacak. Bilhassa Güney Avrupa'da, Akdeniz boyunca bizim Ege kıyılarımız da dahil olacak şekilde şiddetli riskler bekleniyor. Nordik bölgesinde dahi kuzeyde yüksek anomaliler, yani tuhaflıklar bekliyor uzmanlar. Salı günü yayınlanan verilere göre Avrupa'daki orman yangınları bu yıl şu ana kadar 400 bin hektardan fazla alanı yaktı. Buna Türkiye dahil değil. Bu rakam son 20 yıldaki yılın bu anına kadarki yıllık ortalamalarından %87 daha fazla. Başka bir deyişle bu yıl Avrupa'da yanan orman alanı miktarı geçen yıllara göre iki misline yakın artmış. Türkiye'de bunun hesaplamasını çok fazla yapmıyoruz ama yüksek sıcaklıklar Avrupa'da her yıl on binlerce insanı öldürüyor. Türkiye'de hastaneye gittiğinizde kalp krizinden öldüyseniz kalp krizi denip geçiliyor. Veyahut da başka bir şeyse o yazılıyor oraya. Genellikle genellemeler yapılıyor. Oysa ki sıcaklıklar daha fazla insanın hayatını kaybetmesine yol açıyor. Araştırmacılara göre Avrupa'daki tehlikeli sıcaklıklar bu yüzyılın sonuna kadar her yıl yaklaşık 10 bin ile 80 bin kişinin ölümüne neden olacak. Eğer çok sıcak geçerse o yıl, o yaz 80 bine kadar ölü sayısı çıkabilir. Sağlık uzmanları ılıman iklimlerde insan vücudunun ekstrem hava koşullarına kıyasla daha dayanıklı olduğunu tespit etmişler. Londra Hijyen ve Tropikal Tıp Okulu'nda epidemiyolog olan Antonio Gasparini sıcak hava dalgalarında ölümlerin arttığını ancak etkinin sadece ölüm sayısında olmadığını, ölümlerin coğrafi dağılımının da bundan, sıcaklardan çok etkilendiğini söylüyor. Gasparini'ye göre bölgelere göre özel kamusal sağlık önlemleri alınması şart. Aşırı sıcaklar ve yangınlar hava kalitesini de azaltıyor ve insan sağlığını başka yönlerden de etkiliyor, tehdit ediyor. Türkiye'yi bu manzaranın içine oturtmamız gerekiyor. Dünya ve içinde bulunduğumuz coğrafya daha fazla doğal afetlerin yaşandığı, ekstrem hava koşullarının yaşandığı bir çağa girdi.
Girdi diyorum bakın, girecek demiyorum. 2020 civarında biz bu çağa girdik ve doğa olayları, hava koşulları her geçen yıl daha aşırı bir yere doğru kayıyor. Bundan sonra daha fazla fırtına olacak. Daha fazla sel, daha fazla heyelan, daha fazla çığ ve daha fazla kuraklık göreceğiz. İlginçtir, depremler, yanardağ patlamaları da bu afetlere artan oranlarda eşlik etmeye başladı. Bu sözlerimizi lütfen kötümserlik olarak, pesimizm olarak değerlendirmeyin. Rakamlar bunu söylüyor, kanıtlıyor. İstatistiklere baktığımızda son 10 yılda doğal afetlerin sıklığında, yoğunluğunda, yıkıcılığında ve ekonomik tahribatında bariz bir artış var. 2016-2020 döneminde doğal afetlerin ortalama yıllık maliyeti 330 milyar dolar olarak hesaplanmış ve maliyetin her yıl arttığı görülmüş. Üstelik bu rakama deprem gibi bazı büyük afetler de dahil değil. Uzmanlar 330 milyar dolarlık hesabın oldukça mütevazı kaldığını, çünkü raporlanmamış pek çok hasarı da buna eklemek gerektiğini, onlar da eklendikten sonra yıllık hasarın 500 milyar doları aşacağı söyleniyor. Hem maliyet artıyor hem de yoğunluk ve sıklık artıyor. NASA ölçümlerine göre 2003 ile 2020 arasında yeryüzünde kuraklık ve seller tam iki misline çıktı, ikiye katlandı. NASA'ya göre son 5 yılda da aşırı sel ve kuraklıkta yine iki misli artış oldu. NASA aşırı yağışların, aşırı sellerin, kuraklığın ve orman yangınlarının arttığını ve artacağını söylüyor. Üstelik bu artış tüm kıtalarda yaşanıyor. Bütün gezegende yaşanıyor. Yani bölgesel bir durum söz konusu değil. 2024 yılında yapılan Birleşmiş Milletler iklim çalışması ise dünya çapında eşi benzeri görülmemiş eş zamanlı felaketler yaşandığını, bu felaketlerin en önemlilerinden ise sıcak hava dalgaları, seller, kuraklık ve orman yangınları olduğunu rapor ediyor. Birleşmiş Milletler aşırı olaylar küresel norm haline geldi diyor. Tekrar edelim, aşırı olaylar küresel kural haline geldi, olağan hale geldi diyor Birleşmiş Milletler. Okyanuslar ısınıyor, insan faaliyetleri gidişatı kolaylaştırmıyor. El Nino gibi döngüsel etkiler de durumu daha da ağırlaştırıyor. Sular ısınınca kıtalar da ısınıyor. Birleşmiş Milletler uzmanlarına göre güçlü ve uzun süreli kasırgaların yaşandığı süper fırtınalar çağı geliyor.
Grace uydusu verilerine dayanarak hazırlanan Nature Water araştırması ise son 20 yılda aşırı kuraklığın ve aşırı yağışların yoğunlaştığını buldu. Nature Water bozulmada insan etkisinin çok yüksek olduğunu iddia ediyor. Cicero araştırması ise son zamanlardaki aşırı su baskınları ve sıcaklık olaylarının dünya nüfusunun %70'ini etkilediğini tespit ediyor. Yani neredeyse bütün dünyadaki insanları %70'ini etkilemiş bu olaylar. İklim değişiyor. Hem de çok hızlı değişiyor. Değişim çok net, keskin ve acımasız. İnsanoğlunun yaşamakta zorlanacağı bir habitata, yaşam koşullarına doğru yol alıyoruz. 2030'lu yıllar ekstrem şartlarda geçecek. Bazı uzmanlar bunu insan etkisine bağlasa da diğer uzmanlar yaşananların doğal bir döngü olduğunu söylüyorlar. Süreci engellemenin mümkün olmadığını savunuyorlar. Kimin haklı olduğu bir yana zor koşullara alışmak ve bu şartlarda yaşamayı öğrenmek zorundayız. Türkiye bu yönde yeterli önlemleri almadı, alamadı. Hiçbir ülke tam hazırlıklı da sayılmaz aslına bakacak olursanız. Fakat geç kalmadan 5 yıllık, 10 yıllık planlar yapmamız gerekiyor. Küresel döngüyü belki değiştiremeyiz ama uğradığımız zararları azaltabiliriz. Bu döngünün içerisinde yaşamasını öğrenebiliriz. Son 2 haftadır orman yangınlarına yakinen tanık oluyorum. Çanakkale bölgesindeki orman yangınlarının içinde kaldım desem yeri var. Geçtiğimiz hafta orman yangını şehri tehdit etti, üniversiteyi, yerleşim alanlarını tehdit etti. Birçok ev son anda yanmaktan kurtuldu. Ancak pazartesi günü yaşanan orman yangınında ve salı günü de devam eden orman yangınında Güzelyalı bölgesinde pek çok ev, yüzün üzerinde ev hasar aldı, evler yandı. Tarım alanları yandı ve yangın kontrol edilemedi. Çok geniş bir alanı sardı. Şu anda da Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde orman yangınları yaşanıyor. Şimdi bu yangınlarla ilgili olarak sokaktaki insanların söyledikleri veya internette gördüklerim beni şaşırtıyor doğrusunu isterseniz. Türkiye'de hemen hemen her konu iki grup arasında bloklaşmış şekilde ve kalıplaşmış şekilde tartışılıyor. Hiçbir konu teknik boyutuyla tartışılmıyor. Oysa ki biraz önce söyledik, dünya değişiyor ve önlem alınması gerekiyor. Bir kere bu yangınların sayısı artacak. Zaten bu yangınlar vardı. Türkiye'nin bilhassa batısında, sıcak bölgelerinde, güneyinde bu yangınlar her yıl olur. Her yıl sanki yeniden olmuş gibi, sıfırdan olmuş gibi davranmak doğru değil. İkincisi, Önümüzdeki yıllarda daha fazla olacak. Son birkaç yıldır da orman yangınlarında artış var. Bunun çeşitli nedenleri var. Her boyutunu bir programda ele alamayız. Fakat birkaç maddeyle size bunlardan bahsedelim. Birincisi, insan etkisinde bir artış var. Neden? Çünkü insanlar artık ormanların üzerine yürüyor. Ormanlarla bitişik yaşamaya başladık. Çanakkale örneğine baktığımızda Çanakkale büyüyor, ormanın içine giriyor. Güzelyalı'da yine aynı şekilde Çanakkale ile Güzelyalı arasında sağlı sollu insanların faaliyetlerinde çok ciddi artış oldu. İnsanlar sigara içiyor, atıyor veya cam kırıyor. Kuru otların arasında o camları bırakıyor. Kasti olarak veya taksirle, yani yanlışlıkla pek çok insan faktörü yangınları başlatıyor. Ve evler de ormanla iç içe olduğu için evlerin bundan etkilenme ihtimali de artıyor. Şimdi bunların detaylarına girmek istemiyorum. Eğer ormanla iç içe hale geldiyseniz şehirle orman arasında önlem almanız gerekiyor. Yangın sayısını artırıcı nedenleri azaltmanız gerekiyor. Bakın biraz önce söyledik. Yeni bir çağa girildi. Eğer o çağın gereklerini yapmazsanız işte fırtınalar artacak, yağmurlar artacak. Yağmurlar yıl içinde dengeli dağılmayacak. Daha önce yani birkaç ayda aldığınız yağmuru bazen olacak bir günde, bir haftada almak durumunda kalacaksınız. Buna göre şehirlerin yapılandırılması gerekiyor. Yolların, altyapının hepsinin yeniden şekillendirilmesi gerekiyor. Sadece yangın da değil, sadece kuraklık da değil, diğer afetlerin de düşünülmesi gerekiyor. Evet, biraz fazla uzattık sanırım. Bugünlük bu kadar. Yeni bir çağa giriyoruz dedik. Bunu ben heyecanla anlatıyorum, heyecanla paylaşıyorum. Maksadım moralinizi bozmak değil, değişimin öneminin altını çizebilmek ve insanları önlem alma konusunda belli bir düşünce yapısına kavuşturabilmek, daha doğrusu bu yolda küçük de olsa, mütevazı da olsa bir katkı verebilmek. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşebilmek dileğiyle sizlere huzurlu, mutlu günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.